Bu videoda birkaç çizgi animasyonu göstereceğim. Ee, yine kompozisyonu açtık aynı şekilde. Ayarlar standart. Önce bir text metni yazacağım ortaya. İsterseniz buradan yapabilirsiniz. Dikey veya yatay şekilde. Kısa yolda komut T'dir. Şöyle normal bir selection tool seçiliyken komut T yaptığınızda, iki kere yaptığınızda dikey gelir. Yine bir daha bastığınızda düzelir. Yatay bir şekilde gelir. Önce bir metin atalım. Shift kısa yoluyla, daha doğrusu Shift sol klikle şu yanlardan tutup büyütebilirsiniz. Metninizi ortaya almak için şu pencerelerden Align'a gelip kompozisyon seçiliyken, ki atıyorum iki nesneniz varken, mesela ekranda en az iki nesne varken de selection haliyle seçilirken ortalayabilirsiniz. Kompozisyon derseniz her şeyi kompozisyonun ortasına ortalar veya sağa sola yatırır ve yukarı aşağı. Şu an bize ortalı gerekiyor. <clears throat> İki nesne seçiliyken de, mesela şuradan şey seçiliyken de Align'a geldiğinizde selection'ı seçer. Otomatik. E, bunda da iki nesne arasındaki yerleşim. İki nesneyi üst üste getirebilirsiniz. Ya da birbirlerine oranlayabilirsiniz vesaire. Fakat şu an bize ortalı olması yetiyor metnin. Şuradan karakter penceresinden normalde buraya gelir. Fakat buraya bir türlü getiremedim. Ben şimdi extra bold bir font atacağım. Rengini de düzenleyeyim. Şimdi böyle bir zoom out yaptım. Çünkü eklemek istediğim çizgi e, bu çalışma kompozisyonun boyutunu aşacak biraz. Aşması, taşması da gerekiyor daha doğrusu. Çünkü e, bir yerlerde eksik çizgi, yani şuralarda ya buralarda eksik çizgi kalmasını istemiyorum. Hiçbir şey seçili değilken, yani bundan emin olmam lazım. Yani böyle metin falan seçili değilken şuraya birkaç kere tıklayıp geldim. Pen tool. Fill'in içini boşalttım. Şuradan none yapıp <clears throat> Stroke'a geldim. Hmm, sarı atayım. Çünkü neden olmasın. Şuradan geldim. Şöyle mesela bir çizgi çektim. Düz de olabilir. Fakat ben biraz eğimli bir çizgi vermek istiyorum. Sonra shape'in altına gelip add kısmından <clears throat> repeater yaptım. Repeater'ın olayı şu. Şu copies kısmından, yani kaç tane kopya yapacağı kısmından. Şu an üç tane var. Bunun sayısını bu şekilde arttırıp çizgi sayısını arttırabilirsiniz. Şuradan stroke'da beş yapayım. Biraz daha görünür olsun. E, hatta shape'i de metnin altına alayım. Şimdi buradan biraz daha fazla copy vereyim ki buradan bir animasyon bir şey verdiğimde buralar eksik kalmasın sağ taraf. Offset kısmında da yine aynı şekilde silebilirsiniz. E, diyelim iki sahne arasında bir geçiş ekranı düşünüyorsunuz. E, işte şöyle girip şu şekil çıkabilir. Yani bunu tabii bir başlangıç ve bitiş çizgisi üzerinde yapabilirsiniz. Fakat ben şu an elli tane kopya yeterli benim için. Daha sonra efekt kısmından Distort, Turbulent Displace kısmından seçtim. Şimdi buraya bir pencere açıldı. Gördüğünüz gibi o düz çizgileri daha böyle asimetrik çizgiler ve yamuk çizgiler haline getirdi. Amount yüz. Tabii burayı siz istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Daha da bozabilirsiniz formu. Şu an benim için yüz ideal. Size'ı da iki yüz yaptım. Şimdi bu Evolution kısmında isterseniz buradan Evolution'ı şöyle başlatıp atıyorum beş saniyede çarpı beş deyip bir animasyon verebilirsiniz. Ya da on beş saniyede üç deyip daha yavaş bir hareket verebilirsiniz. Ee, şu an benim bunu böyle yapmama ihtiyacım yok. Ben bunu kodla yapacağım. Kronometre kısmına gelip, yani bu böyle seçili değilken ona dikkat etmeniz lazım. Bu seçili değilken şuraya gelip alt tuşuna basıp sol klik yaptım. Aşağı bir kod kısmı açıldı. Buraya gelip time çarpı yirmi yaptım. Enter demeyin. Enter derseniz bir alta iner. Enter demeden çarpı yirmi. Herhangi bir yere tıklayın. Daha sonra o hareketi verecek zaten. Yani böyle bir hız istiyorum ben açıkçası. Bu hız benim için ideal. Bu birinci çizgi çalışmasıydı. Yani bu formu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz bu arada. Hani daha da bunu böyle deforme edip daha ilginç şeyler çıkartabilirsiniz ortaya. Veya koda gelip bunu hızlandırabilirsiniz. Gibi. Burası tasarımınızın nasıl gittiğine ya da sizin ne istediğinize bağlı. Bu birinci çizgiydi. Bunu sildim. Sonra gelip buradan bir yuvarlak attım. Bu da sarı olsun. Sonra bunu ortaladım. Bunu yine aynı şekilde kompozisyonun ortasına ortaladım. Şu büyüklük ideal. Yine bu seçiliyken geldim alt kısma. Yine add kısmından repeater ekledim. Gördüğünüz gibi sağa üç tane kopya yaptı. Kopyalar arttırabilirim. Fakat şu an için ihtiyacım olan o değil. Repeater'ın altındaki transform repeater yazan kısma gittim. Yani bunu normal transformla karıştırmayın. Repeater'ın kendi transformuna gittim. Sonra buraya gelip gördüğünüz gibi position şu an yüzde duruyor. Yani o çizgilerin o tarafa kayık olmalarının nedeni o. Bunu gelip sıfır yaptım. Gördüğünüz gibi çizgiler kaybolmuş duruyor. Scale kısmına geldiğinizde bunu ister arttırabilir, ister azaltabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Position, böyle kaymalar oluyor position'da. Onu da kendiniz şuradan elle isterseniz manuel ayarlayabilirsiniz. Bana şu an küçük çizgi lazım ve e, kopyaları da bu kadar arttırdım. Daha sonra buradan isterseniz opacity'yi arka plana kısıp böyle bir derinlik oluşturabilirsiniz. Daha sonra yine bu add kısmına gelip Wiggle Path ekledim. Sonra Wiggle Path'in kendi ayarına girdiğimde kaç kere dön hareket etmesi gerektiğini bir dedim. Detail kısmı size kalmış. Ama ben size kısmını büyüteceğim. Deforme edeceğim şu şekilde. Bunda herhangi bir şey vermenize gerek yok. Zaten wiggle verdiğinizde bu otomatik. Yani play'e bastığınızda kendisi hareket etmeye başlıyor zaten. O yüzden sizin ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Daha sonra bu wiggle kısmına wiggle kısmını kapatıp repeater'a gelip buradan isterseniz kopyalar arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Şu şekilde. Ya da e, position'dan bunun ayarını değiştirip bunu arttırıp azaltabilir. Yönünü değiştirebilir. Yönünü değiştirip veyahut tam tersi bir şekilde de oynatabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış dediğim gibi. Bu ikinci çizgiydi. Üçüncü ve son çizgide de yine Pen Tool'la gelip şöyle bir şekil çizdim. Buna ufak bir stroke verelim. Şimdi bu çizdiğim şeklin altını açtığımda Add kısmından Trim Paths dedim. Şimdi Trim Paths'e girdiğimde burada bir Start ve End kısmı çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Ben bunun ikisini de sıfır yaptım. Başlattım. Daha sonra iki saniyeye geldim. İkisine de yüz dedim. Daha sonra şu üst kısmı şu şekilde oynattım biraz. Yani bir, çünkü ikisinin de farklı bir eksende olması gerekiyor ki bir yerde başlayıp bir yerde bitebilsin. Play dediğimde gördüğünüz gibi şekli çizdi. Çizgilerin de keza buradan başlangıç ve bitiş ayarlarıyla oynayabilirsiniz. Yani değişik formlar vererek değişik sonuçlar elde edebilirsiniz. Burası da sizin nasıl bir şey istediğinize kalmış. Çizgilerden de bu kadar.